Yani daha iyi isim değiştireceği için. Sonra bir şey anahtar manahtar bilmiyorum, öyle bir şey olmuyor. Son çalışma.
Aslında bu hastanenin varlığı çok önemli bir söz var biliyorsunuz. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Tayyip Erdoğan yapar sözünün bir anlamda ispatı oldu. Burada bugün elli yedinci gün, yarın elli sekizinci gün olacak. Bu hastane çok tartışıldı. Türkiye'nin gündemine geldi. Yapılmaz denildi, yapılır denildi ama Allah razı olsun Sayın e, Sağlık Bakanımızın insanüstü gayretiyle ve Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla hastanemiz tamamlanmak üzere. yüzde doksan sekizi tamamlandı. Yarına inşallah büyük bir oranda tamamlanmış olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Burası e, gerçekten Defne ilçemizin çok önemli bir ihtiyacını karşılayacak. üç yüz yataklı bir hastane ve e, tarihe e, en kısa sürede tamamlanan hastane olarak girecek. Burası üç yüz yataklı ve birinci sınıf bir hastane olacak. Ameliyathaneleriyle, servisleriyle, yataklarıyla muhteşem bir yer olacak. Hatay'ımıza, Defne'mize hayırlı uğurlu olsun. Öbür taraftan da muhalefette de şunu söylemek lazım. Bundan sonra Derinliğini bilmediğiniz suya girmeyin. Yani AK Parti'de icraat üzerinden bir tartışmaya girmek, AK Parti ile hizmet üzerinden bir polemiğe girmenin sonucu böyle olur.
Yarın da önemli bir ziyaretçi olacak değil mi?
Cumhurbaşkanımız gelecek, şerefle, gururla bekliyoruz kendisini. İnşallah en güzel şekilde misafir edeceğiz ve depremzede kardeşlerimizin, ben de bir depremzedeyim, Cumhurbaşkanımıza desteğini bir kez daha göreceğiz. Bu aslında şunun ispatı: AK Parti partisine, düşüncesine, fikrine, ismine bakmadan insanlara hizmet eden bir parti. Defne'de olsa, Hakkari'de olsa, Samandağ'da olsa, Antakya'da olsa hizmeti devam ettirir. Çünkü AK Parti'nin temel yaklaşımı şudur: İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.